Ben hala yeni vlog kanalı olan biri gibiyim. Gerildim insanların içindeyim diye. Dışarı çıktım çünkü bugün Ece'nin avukat olmasını kutlayacağız. Biz gidemedik ruhsat törenine. Çünkü Yağmur'un okulu vardı, benim de işim vardı. Yağmur gidebilseydi ben de arabayla belki bir şekilde gitmeye çalışacaktım. Ama olmadı. Biz de o yüzden bugün Ece'ye tebrik olsun yemeği yapmak istedik Yamo'yla.
Yavaş yavaş bunlara alışacağım.
Öyle mi? Evet.
Evet, çünkü benim
Doğru, sen çekmeye de alış yavaş yavaş.
ben çekeceğim zaten, planlarım var.
<laughs> Yok hocam ya, sağ olun.
Kahve içmeye. Ee, şey olur ya, çocuğunu alırsın hediyeye falan götürürsün, öyle hissediyorum.
Yamo, hadi söyleyin, niye getirdik çocuğumuzu? Bugün Ece çocuğumuz.
Çocuğumuz, çocuğumuz ışıl ışıl.
Cheesecake yiyecek miyiz? <laughs>
Bak Kiko Milano'suyla.
<laughs>
Aklıma ayakkabı geldi.
Kankimin, kankimin ki bu çok pahalı bir
O ne be? Ne o?
Avukatlığa giriş vol
şey,
Ruj mu?
bir, evet.
parlatıcı.
Ha.
Bu pahalı bir
Yamo'nun Yamo'nun ojelere bakın.
kalp yaptım.
Kalp ol, kalp diyenler <laughs> beğensin.
Hayır şey, tırnak ucu kalbi şey değil öyle.
Ha şimdi.
Sınava giri.
Kankim.
iki bir deyip hemen cevap verelim.
Aa, öyleli
Tamam.
Amin.
sorular sorayım o zaman.
Nasıl istiyor?
Bir.
Bu sorum Tunç Bey, size, hazır mısınız? Dıp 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 dıp. Yağmur'un üniversitede okurken en sevdiği ders neydi?
Buna ben cevap verdim, yanımdaydı hem de.
Ya tam dersin başlığını bilmiyorum ama.
Çok şaşırtıcı bir şekilde. Hayır, çok şaşırtıcı bir şekilde bir dersi seviyorum dedim.
Ya yakın çağ sev- seviyor.
on, dokuz,
O alan.
Ama işte o alan dersin adı
sekiz, İçeriğini tarif et.
Osmanlı tarihi.
altı, <laughs> beş, dört. Osmanlı mı?
Evet.
Tunç Bey'e bir puan daha. Yağmur Hanım.
Açıkça söyle.
<laughs> O Yağmur söyledi, Yağmur söyledi.
Doğruyu söyle. Hasan Hare yaptı, oradan duydu.
Şike var.
Şike sayma.
Aynısını Yamo'ya da mı sorsak?
Yağmur, Yağmur ıssız bir adaya düşse <laughs>
Yanına alacağı üç şey. Ha- hangi kitaplar?
bir şey ne olurdu?
Üç tane kitap ismi söylemem lazım.
<laughs>
Şey kadın vardı ya. Bak şimdi ben kendimi savunmuyorum evet ama isim hafızam o kadar kötü ki benim. Ben hatırlamıyorum ya.
Ya kitap, yo yanına alacağı üç şey dedi ya. Üç kitap
Kitap, üçü de
Üç şey
mı?
kitap.
kitap değil.
Hayır, üç şey.
Söyle.
Üç şey.
Normalde kitap ve bir.
Bir kitap, bir su, bir tane de fotoğrafım.
Niye seni almıyor peki? Niye fotoğrafını alıyor?
Anlayabiliyor muyum ben? Ben <laughs> anlayabiliyor muyum? Evet, Yamo Queen tacı taktı. Ece görmedi tacını. Ne kadar güzel olduğunu bilmiyor henüz. Ama tam bir Queen tacı. Şimdi resimlerini çekeceğim. Asfalt atmışlar. Çok uzun süre sonra bisiklete çıkıyorum. on dakika falan oldu çıkalı. Isındım biraz. Bisiklet fiyatlarına baktım yakın zamanda. Benim kadrom çünkü beş altı yıllık. Ve starter bir kadroydu. Ya başlangıç düzey bir kadroydu. Artık benim de deneyimim arttı. Yetersiz kalıyor bazı noktalarda. Mesela hidrolik fren kullanmıyorum. Kıyafetlerim eskidi, yırtıldı artık yere düşmekten. Biliyorsunuz ya, geçen videoda anlatmıştım. Traktör bile çarptı yani bana. <laughs> Ötesi var mı abi ya? Adama traktör çarpmış bisiklet üstündeyken ya. Lan yine mi pazar var ya? Biz hangi gün çıksak pazar oluyor burada ya. Pazartesi pazarı. Arkadaki araba çok hızlı geliyor. Sıkıştıracak beni. Çabuk geç. E, geçemiyor mu? E ben de hızlanayım o zaman. Hala geçmiyor. Anlamadım. Geçeceğe kadar yer bırakıyorum aslında ama. Biraz daha açılayım. Bakayım geçecek mi? Hala geçmiyor. Ne yapıyor? Bana iyilik mi yapıyorlar acaba? Daha çok gerdin beni hocam ya. Geç. <laughs> Şurada da geçmezse artık harbiden. Yok, beni bekliyorum. Teşekkür ederim. Adam adam. Adam beni darlamamak için yavaş gitti, görüyor musun ya? Ya ben şöyle ince hareketlerin hastasıyım arkadaşlar. Bana tonlarca güzellik yapın. Ama şu ince hareketin hastasıyım ben ya. Vallahi bak. Bir de korna çaldı, bana mı çaldı acaba? Onu da, <laughs> onu da bilmiyorum ama. Öyleyse de güzel. Hem seviyorum burayı hem korkutuyor beni.
Neredeyim? Eski mavi arabamdayım arkadaşlar. Günaydın. Kütüphaneye gidiyorum. Aslında gitmiyorum. Teknik olarak gideceğim. Ee, annemi de anneannem gibi bırakacağım. Ablamın çünkü duruşması vardı erken saatte. Ondan rica ettim bırak diye de çok ters kalıyormuş. E, ben de kendim gitsem annem tek kalacaktı. Dedim ki biraz daha geç gideyim. Şu an saat ona yaklaştı. Normalde orada dokuzda açılıyor. Ben şimdi arkadaşlar kütüphaneye gidince en erken saat neyse o zaman gitmeyi seviyorum. Bak Beytepe Kütüphanesi bizim okulumuzun yirmi dört saat açıktı. Ben sabah altı buçukta orada oluyordum. Yani abi güzel olan budur. Erkenden gidersin, akşama kadar çalışır dönersin. Neyse bu ben geç saatlerine, ara saatlerde artık kütüphane az bir şey dolduktan sonra gidince adapte olamıyorum. Öyle de olunca yapacak bir şey yok. Annem dedim ben arabayla bırakayım. Anneannemgili arabayı da anneannemgilin evinin önüne bırakayım. Gideyim, döneyim, annemle de arabayla da döneyim gibi bir plan yaptık. Bakalım ne kadar verimli olacak. Yağmur'un da okulu olduğu için bugün belki Yağmur da yanıma uğrayabilir. Öyle yani bugünlük planımız öyle. Fasikül yazmaya devam ediyorum. Geçen videoda sormuşsunuz ne çalışıyorsunuz diye. İş yapıyorum arkadaşlar. İşim de matematik olduğu için doğal olarak hem çalışıyorum hem çalışıyorum. Yani aslında iki anlamda da çalışmış oluyorum. Hadi düzgün bir yer ver bakalım bize. Hı, tamam. Adana tükenden alacağım. Hadi normal alalım be. iki yüz otuz dört. Yanıma gelmiş. Resmini koyacağım. Çalışırken resmimi attı bana. WhatsApp'a bir baktım lan beni çekmiş biri yanına.
Görmüyor arkadaşlar ya.
Yama geldi. Birlikte ders yapacağız.
Sincap gibi iyi.
Onun da ödevleri var.
Neyse öyle.
Beni de besliyor ve maceralı bir gün olmuş. Şuna iki tane koysana. <laughs> Orijinal hali böyle arkadaşlar. Ben montajda düzeltiyorum. Şimdi montajı kaldırıyorum. Ben oraya editte düzenleyip böyle yapamayacak.
Hı.
Ben kalem getirmiş arkadaşlar.
Tunç'un kırtasiye sponsoru benim.
Evet doğru. Yama kırtasiye. Ya bir şey diyeceğim. Yok mu şöyle bir kendi kırtasiyemizi açmamız arkadaşlar?
Ne desem ne desem açmayı düşünüyor.
Ben bu arada bir Naruto fanboyu olarak
Yani Amasra'da geziyoruz. Şu ev bizim olsa.
<laughs> arkadaşlar iki tane <laughs> on lirası var. Bir sorun. Niye iki tane on lirası var? Bu sefer bozdurup gelmiş. Aman aman aman. Bu sefer bozdurup gelmiş kahve alabilmek için. <laughs> Çantada hala para var diyor. Tam manyak ya. Bu arada simitini yiyor. <laughs> Simitini de yiyor. Adam da ne yapıyor bu deli diye bakıyor adama. Gel. Şimdi kahvesini alacak. Yanıma oturmuş arkadaşlar. Çok duygulandım ya. Maymun.
Ders almak yok sukularına geldik.
Aynı anda mı? Aynı anda yapalım.
Balım, balımın tipine bak.
Geç yan tarafa.
Bir dakika dur, nasıl yapıyoruz ben bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Sen bunu okuyacağım, biz
Hadi.
Dur bir dakika bekle.
Mola alma.
Bir, iki, üç.
Basmıyor.
Bas bas.
Basmıyor benimki.
Dur basar. Aldım on beş yirmi.
Benim dondu. Benim almıyor lan oğlum.
on beş yirmi.
Aha. Ben dondum.
Dur.
Heh. Tamam. on beş. Ha iyi. Allah'tan iki kere vurunca yanlış yere basmadım. <laughs> Anladın mı? Yanlış yere bassaydım on beş dakikalık alacaktı. on beş yirmi yazdı değil mi Yamo? Yamo on beş yirmi yazdı değil mi? Tamam, yanlış bir şey yazmasın.
Ay geldiler bana gene.
Yamo Espresso Lab'a geldi. Şimdi saatimiz...
Nasıl gelmişim?
Kız ne kadar hızlı hazırladı. on beş sıfır sekiz ve on iki dakikamız var. on iki dakikaya gitmemiz lazım.
on iki dakikaya içinde olan nasıl gidiyor?
Şimdi geri döneceğiz hemen. Yoksa eşyalarımız puf puf olacak. O yüzden koşuyoruz. Kolay gelsin. <laughs> Çok tatlı. Çalışanlar da çok tatlı. Hepsine buradan selam. Sanki video izleyecekler ama olsun. Hepsine yine de selam. Hadi gidiyoruz. Koş koş koş.
Gel karşı.
Çabuk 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 çabuk. Oğlum balım günü bitirdi. Okula gidecek. Çıkışımızı yapacağız şimdi.
Ne kadar çalışkan bir öğrenci.
Vallahi kız derse geliyor, sonra da okula gidiyor ya arkadaşlar. Görüyor musunuz? Oha, sıraya bak. İnanılmaz sıra var. <laughs> Neyse, erken gelip gitmek en mantıklısı arkadaşlar böyle yerlere. Burası kayıt yeri, haberiniz olsun, üye kayıt. Eğer gelip kayıt olmak isterseniz bir videom vardı zaten, ona bakarsınız. Şimdi biz gidiyoruz, Yamo'yu okula bırakacağım.
üç lira mı hala kayıt? Sen kaça kayıt oldun?
Değildir. Ben üçe mi ikiye mi ne kaydoldum da bence o da kitap fuarı gibi beş oldu.
Ben üçe kayıt oldum.
Yamo müdavimlerden.
Aslında kayıt parası değil o şey, e, kartın parası.
Kart parası mı? Yamo'yu okula bıraktım da bu kamera niye böyle oldu yine ya? Yamo'yu okula bıraktım. Ben de anneannemgile yürüyorum. Annem orada. Annemi de alacağım. Valla fena geçmedi günüm. Biz dört buçuk gibi çıktık. Ben on bire yakın gelmiştim.
Bir arada bir saat yemek yedik. Bir de Yağmur'la bir on beş dakika falan dışarıda oyalandık. Bir şeyler atıştırdık ilk geldiğinde, o kadar. Onun dışında çok güzel, verimli geçti.
Zaten seni bekledi ona sebep yoksa çoktan.
<laughs> Anneanneme bana çorba yapmayı öğret demiştim. Malzemeleri almış, çorba yapmak için de beni beklemiş. Şimdi birlikte çorba yapacağız. Ben de öğreneceğim. O gün yaptım bak, gerçekten hepsini ben içtim ha.
Afiyet olsun anne.
Şey koymuşsun içine, pirinç değil mi?
Evet.
Ben pilav düşürdüm çorbanın içine yerken.
Ha.
Sonra dedim ki ulan dedim küçücük pilav düştü. Yedikçe hala pilav geliyor. Sonra anladım sen pirinçli yapmışsın.
Hele pirinçli yaptım.
<laughs> Hı.
Bazen şey e, yarmayla yapılıyor. Yarmada geç kaynayınca e, yarma buğdayla yani.
Yarma ne oluyor? Ha, buğday.
Buğdayla. Onu da ben mideme de dokunuyor diye şeyli yaptım.
Anladım. Hı hı. Şey peki bu taze yoğurtla mı yapılınca daha iyi yoksa bekleyen yoğurtla da yapılır mı?
Bekleyenle de yaparsın, taze de hangisinden yapar?
Öyle mi? Tarihi geçse bir şey olmuyor mu o zaman anneanne?
Yok yok, çok tarihini geçirme.
Hmm, tamam.
Yoksa bir şey olmuyor. Bak şimdi işte.
Un.
Un.
İki kaşık un koydun. Allah Allah. Yumurta çorbada.
Evet.
Niye koy- tadını mı veriyor? Niye lazım oluyor?
Ee, şeydi bu, hani çürümüyor, bozulmuyor, kesilmiyor.
Ha.
Kesilmiyor. Onu koymasan bazen kesiliyor.
Kesince ne oluyor peki?
Kesince de böyle topak topak oluyor, çürüyor yani.
Ha, anladım.
Bir şeye yaramıyor. Yani çorbanın tadı olmuyor.
Tamam. Anneannem şimdi az bir şey kekik koydu.
Çek.
O ne?
Bu rey, reyhan.
Reyhan.
Ha, reyhan.
Hmm. Tamam. Başka ne koyacağım?
Az nane atacağım.
Hı hı.
Nane aski, eskiden naneyi daha taze nane yapardım.
Naneyi yapraklı mı atıyorsun? Evet. Biz hep yerken kızıyorduk anneanne ağzımıza geliyor diye.
Şimdi bana ha, <laughs> bana şimdi yasak ya.
<laughs> Nane de mi yasak?
Mecbur nane de yasak.
Allah Allah.
Vallahi. Ha.
Niye? Ne yapıyormuş ki? Midene iyi gelmiyor mu?
Mideye, mideye yasakmış.
Mideye iyi gelmiyor mu nane? Sürekli mi karıştırmak lazım anneanne?
Sürekli başında bekliyorum yani.
Aa ama kötü o ya. Ben yapıyorum bırakıp gidiyorum ben.
O işte. Yok, o, o, o bir çorbayı öyle. Bunu, bu böyle. Heh. Bunun işi burada, burada böyle.
<laughs> Öyle durmayınca olmuyor mu?
Ha?
Öyle durmayınca olmuyor mu?
<laughs> Böyle yaslanıyorum oraya.
<laughs>
Bu, he,
Daha uğramayacağım. Gördüm seni, tamam.
Bo.
bu.
Ben yarın kulağımı deldireceğim.
Ha?
Yok.
Yarın kulağımı deldireceğim.
Biliyorum.
Hmm.
Görüşürüz.
<laughs>
Çok sağ ol.
Bir şey demeyeceksin mi?
Ha?
Bir şey demeyeceksin mi?
Ayağına sağlık. Canına sağlık.
Şimdi?
Kulağımı deldireceğim yarın.
Hoşça kal. Sağ ol.
Yarın.
Evet.
O sen isteyin. Onlara karışamam.
E hani kızıyordun eskiden?
Eskiden çok kızıyordum.
E niye şimdi kızmıyorsun?
Şimdi.
Ne?
Şimdi.
Kızacaksın diye kamerayı açtım.
Aa, vallahi kızım ne? <laughs>
Ne?
<laughs> Abi.
Ha.
Kızacaksın diye kamerayı açtım.
Ben
Dedim kızsın.
Ne için kızıyor ki?
erkekte küpeyi sevmiyorum ama ne yapalım? Senin istediğin. Nasıl istiyorsun öyle yap. Oğlum.
Hani küpe deyince çok kızıyor diye dedim yanında söyleyeyim kulağımı deldireceğim diye kızsın bir kaydedeyim. Bu sefer de kızmadı.
Tepki verseydin hemen.
Hep kızardı, bu sefer de kızmadı ya.
Ha, te. Ha.